Üçüncü iletişim konusunda müminliğimizi ispat etmek gerekir dediğimiz ve Allah'ın razı olacağı bir iştir bu. Allah için ibadet maksadıyla yapılır bir iştir dediğimiz üçüncü nokta eşler arası ilişkidir. Eşler arası ilişki konusunda sadece Tirmizi'nin üç bin sekiz yüz doksan beşinci hadis-i şerifini ölçü almamız yeterli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok net bir şekilde buyuruyor ki, sizin en iyiniz ailesine karşı iyi olandır. Bu gösteriyor ki Müslümanlığımızın iyilik standardını eşler üzerinden de anlayabiliriz. Bir kadının kocası hakkındaki kanaati, bir erkeğin eşi kadını hakkındaki kanaati, şüphesiz samimi, objektif bakıldığında. Yoksa insanın tamahı bütün dünya onun olsa doyar değildir. Hadis-i şerif ne buyuruyor? Bir vadi dolusu altını, serveti olsa insanın öbür vadi arar. Topraktan başka da hiçbir şey insanın gözünü doyurmaz. Mezara konunca üstü toprak doldurulduğu için doyar insan. Eşler arasında da esasen mümin vicdanıyla hareket edip, evet eşimden memnunum, eşim iyi insandır demesi gereken noktalarda merhametsiz ve gaddar olabilir. Herkesin kusuru olur. Bunu şüphesiz ölçü almıyoruz. Çünkü Allah adalet gözüyle görüyor. Hak etmediği şeyleri erkek istiyor olabilir. Kadın hak etmediği şeyleri istiyor olabilir. Toprak gözlerini kapatınca bunların iyi nedir, kötü nedir anlayacaklar. İş işten geçecek tabii. Ama bu arada biz objektif bir değerlendirmeyle mümin bir kadının, mümin bir erkeğin eşi hakkında kullandığı iyidir, Allah ondan razı olsun kanaatinin imanımızda da iyilik olduğunu peygamberimizden öğreniyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu örnekleri biz bir babanın, annenin çocukları ile iletişiminde de kullanabiliriz. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Kur'an'ımız Nuh aleyhisselam'dan örnek verirken, oğluna gel oğlum bu gemiye bin boğulacaksın dedi. Oğlu ne cevap verdi? Yükseklere çıkarım, su beni boğamaz dedi. Asırlarca Allah'a baş kaldırdı. Son anda da baş kaldırdı. Ama Nuh aleyhisselam ona ya buneyye diye iltifat etti. Yavrucuğum. Biraz sonra suda boğulacağını bildiği çocuğuna bile yavrucuğum dedi. İletişim terbiyesi işte bu. Peygamberlerden örneklendirilecek bir iletişim bu. O çocuk bile oğlum sözü yerine yavrum sözünü duydu Nuh Aleyhisselam'dan. Onu milyar kere hak etmeyecek kadar kötü bir çocuktu aslında. Ama o iletişim nezaketini kullandı. Mümin şuuru bunu gerektiriyor. Hastalarla iletişimimiz ciddi bir şekilde Allah'ın hesabını soracağı bir şey.
Aynı şekilde işçilerle, patronlarla iletişimimiz, Allah'ın hesabını soracağı bir şey. Ticaret yaparkenki ilişkimiz, olayı sadece para kazanmak, bir şey satın almanın ötesinde insani bir ilişki olarak görmemiz, ticaretin hayatın akan renklerinden birisi olduğunu bilerek hareket etmemiz satıcı veya alıcı olarak Müslümanlığımızın ne kadarlığını gösteriyor. Ne kadar Müslümanlığı idrak ettiğimizi gösteriyor. Aynı şekilde hoca ve talebe ilişkisi, hocanın talebeye, talebenin hocaya iletişimi kesinlikle Müslümanlığımızın ne durumda olduğunu gösteriyor. Hatta ve hatta sırtımızda mezara taşıdığımız ölülerimiz, yani ölülere olan ilişkimiz, Müslümanlığımızın bize yüklediği altı haktan bir tanesidir Peygamber Aleyhisselam Efendimizin hadis-i şerifinde. Biz iletişimden, insanlarla ilişkimizden Allah'ın rızasını arıyoruz derken, yaşayan birisine nasılsın dediğimizde bunu elde ettiğimiz gibi, ölünün bile bizden bir iletişim hakkı var. Müslümanlık farkı. İslam büyüklüğü bu. Gömüp gönderiyorsun, hakkı hukuku yok adamın. Peygamber aleyhisselam tembih ediyor. Adamın hakkında eğri büğrü konuşmayın diyor. İyi şeylerini konuşun, kötülüklerini anlatmayın bir daha diyor. Ölülerin bile bizden iletişim hakkı var.